Herkese merhaba arkadaşlar. Ben diyetisyen Sıdıka Kantar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sudan bahsedeceğim. Su ile ilgili merak ettiklerinizi ve bilmeniz gereken her şeyi konuşacağız. Gün boyunca yeterli miktarda su içmek sağlıklı kalabilmemiz ve vücudumuzdaki sistemlerin düzgün işleyebilmesi adına çok önemli. Vücudumuzdaki sıvı bebeklik çağında yüzde seksen iken yaş ilerledikçe yüzde altmış ellilere kadar düşüyor. Tüm hücrelerimizde, kalbimizde, beynimizde, hatta kemiklerimizde dahi vücut sıvısı bulunuyor. Dolayısıyla vücudumuzdaki su dengesini korumak için her gün yeterli miktarda su içmemiz gerekiyor. Peki günde ne kadar? Günde ortalama ne kadar su içmemiz gerekiyor? Ne kadar su içmemiz gerektiği birçok faktöre bağlı olarak kişiden kişiye göre değişiklik gösteriyor. Herkes için sekiz on bardak geçerli mi? Ya da ortalama iki iki buçuk litre doğru mu? İşte hamileler üç buçuk dört litre mi içsin gibi pek çok kafamızda soru işaretleri yer alıyor suyla ilgili. Evet, bu ne kadar su içmemiz gerektiği konusu tamamen bireysel olarak değişiklik gösteriyor. Erkek ve kadınların boyuna, kilosuna, fiziksel aktivite durumuna, stres durumuna, gebelik durumuna, mevsimsel, çevresel faktörlere, hatta yaşlılık durumuna göre tamamen değişiklik gösteriyor. Ve elbette günlük su ihtiyacımızı sadece su içerek değil, bazı yediğimiz besinlerden de karşılayabiliyoruz. Özellikle bazı meyve ve sebzeler yüksek oranda su içeriyor. Ama bu demek olmuyor ki ben su içeren besinleri çok fazla tüketiyorum, ekstra su içmeme gerek yok anlamına gelmiyor. O yüzden bu konuya mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da işte bazı kişiler, hocam ben çok fazla çay kahve tüketiyorum, ekstra su içmeme gerek var mı gibilerinde cümleler kuruyorlar. Hayır, e, içtiğiniz çay, kahve daha çok diüretik etki yaratarak vücuttan suyun atılmasına sebep olur. Bu yüzden mutlaka ekstra su içmemiz şart. Şimdi birazcık bilimsel olarak baktığımızda vücut sıvı ihtiyacını su ve içeceklerden yüzde seksen ve besinlerden enerji edilirken açığa çıkan metabolik sudan karşılıyor. Nasıl ki hareket ederek kalori yakıyorsak vücudumuz da bazı fizyolojik durumlarda İdrar, dışkı ve ter yolu gibi, hatta nefes alıp verme, solunum esnasında dahi sıvı kaybedebiliyor. Evet, ortalama günlük ne kadar su içmemiz gerekiyor? Kış aylarında kilogram başına otuz otuz beş milim. Yaz aylarında ise kilogram başına otuz beş kırk milim olacak şekilde hesaplayabilir ve gereksiniminizi karşılayabilirsiniz. Vücudumuz ne zaman ekstra suya ihtiyaç duyar? Hiç düşündünüz mü ya da hiç fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben sizlere iki içecekten bahsedeceğim. Vücudumuzu susuz bırakan birincisi alkol, ikincisi kafein. Alkol aldığınız gün veya ertesi günü mutlaka bol su içmeniz gerekiyor. Yine kahve veya çay gibi kafein içeriği yüksek içecekler tükettiğinizde diüretik etkisi, yani idrar söktürücü etkisi olduğu için vücuttan suyun atılımını vücuttan suyun atılımı daha fazla oluyor. O yüzden siz mutlaka kahve, çay gibi içecekler tükettiğinizde ekstra su içmeye özen gösterin. Ayrıca yoğun egzersiz yapan bir bireyseniz mutlaka egzersiz sırasında ara ara su içmeyi ihmal etmemelisiniz. Peki diyetisyen hanım, yeterli su içip içmediğimizi nasıl anlayabiliriz? Bunu kendimizin kontrol etmesi oldukça basit. İdrar normalde renksizdir. Eğer siz yetersiz su içiyorsanız idrarınız koyu sarı, koyu renkte olacaktır. Açık sarı, renksiz bir görünüme sahipse yeterli su içiyorsunuz demektir. Evet, geldik herkesin merak ettiği o müthiş soruya. Sıcak su yağ yakar mı? Keşke o kadar basit olsa, değil mi? Sıcak suyla soğuk suyun tek farkı, sıcak su mideyi daha yavaş terk ederken soğuk su midemizi daha hızlı terk eder. Ve vücut ısısına gelmek için daha çok enerji harcar. İkisinin de hiçbir zararı yoktur. Siz su içmeyi nasıl seviyorsanız o şekilde içmeye devam edebilirsiniz. Evet, su içmeyi sevmiyorum. Suyun o tatsızlığı beni rahatsız ediyor. Yeterince su içemiyorum ya da su tüketimimi nasıl arttırabilirim diyorsanız mutlaka kendinize meyve ve sebzelerden aromalı sular hazırlayabilirsiniz. Ayrıca tarçın, karanfil gibi keskin aromaları da kullanabilirsiniz. Yine kendinize ufak notlar ya da alarmlar ayarlayabilir. Bu şekilde su tüketmeyi unutmaz ve su tüketiminizi arttırabilirsiniz.
Yeter ki su için, nasıl içtiğinizin hiçbir önemi yok. Bu suyu içmeniz gerekiyor. Çünkü metabolizmanızı hızlandıracak, toksinleri temizleyecek, sindiriminizi düzenleyecek, kaslarınızı, eklemlerinizi güçlendirecek. Ayrıca yorgunluğa iyi gelecek, cildinizi daha çok nemlendirecek, esnekliğini arttıracak ve eğer varsa kabızlığınızı giderecek. Aksi takdirde yeterince su içmezseniz baş ağrısı, baş dönmesi, yorgunluk, anksiyete ve erken yaşlanma gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Evet, son olarak da çok su içmek zararlı mı, zehirler mi? Bu konuya değinmek istedim. Gereğinden fazla miktarda içilen su kandaki sodyum miktarını düşürüyor. Vücudumuzun bir sıvı dengesi olduğu için bu durum hücrelerimize zarar verebilir ve hayati tehlikeye neden olabilir. Önemli olan dozdur sevgili takipçilerim. Her şeyin fazlası zarar, her şey dozunda güzel. Umarım suyla ilgili merak ettiklerinizin cevabını bu videoda bulabilmişsinizdir. Eğer sizin farklı merak ettiğiniz bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve kanalıma abone olarak tüm içeriklerimden faydalanabilirsiniz. Unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.